Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü sohbetimiz bazı tabirler hakkındadır. O tabirler Allah için kullanılır mı, kullanılmaz mı? Kullandığı zaman Allah'ın esma, sıfat ve ef'alına nakısa getirir mi, getirmez mi? Dört kelime vardır. O dört kelimeyi izah edeceğiz. O dört kelimeden önce de evet bir iki tane ayet okuyacağım. Bu ayette Cenab-ı Hak biat alırken Allah adına ümmetten, sahabelerden söz alırken evet birinci yani ayet-i kerimesi Cenab-ı Hak Araf suresinin 62. ayet-i kerimesinde Ubelligukum risalati Rabbi ve ensahu lekum ve a'lemu minallahi ma la ta'lemun. Evet, bu ayetten önce Kâle ya kavmi leyse bi dalaletun velakinni rasulun min rabbil alemin. Nuh aleyhisselam kendi kavmina dedi ki bende herhangi bir sapıklık yok. Ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir elçiyim diyordu. Demişti. Ve Cenab-ı Hak ilmi ezelidir. Yani kainat olmadan önce Cenab-ı Hakk'ın sıfatı vardı. Allah'ın alim sıfatı ezel ve ebed, yani yok içinde yoktur. Her şey, bütün malumat o ilmi ezelide vardır. Peygamberimiz Aleyhisselam evet ahir zaman olarak gelir. Kavmine nedir, ne konuşur, hepsi o ilmi ezelide vardır. Dolayısıyla Cenab-ı Hak ta ki o ilmi ezelide peygamber gelecek Hazreti Muhammed kendi ümmetine şöyle diyecek. Ubelligukum risalati Rabbi ve ensahu lekum. Evet, size Rabbimin risaletini duyuruyorum. Ubelligukum risalati Rabbi. Yani ben size Allah'tan gelen Kur'an'ı ve Kur'an'da Allah'ın muradı neyse onu olduğu gibi size aktarıyorum. Zerre kadar ne bir artı ne bir eksi onun muradın dışına çıkmam. Size o Allah'ın ayetleriyle öğüt veriyorum. Kendi adıma değil onun adına. Çünkü ben onun vekiliyim. Ben onsuz konuşamam. Ancak ben onunla konuşurum. O bana neyi emretmişse ancak onu konuşurum. Onun dışında hiçbir şey konuşamam. İşte bu da gösteriyor ki Peygamberimiz Aleyhisselam nübüvvetle beraber evet Allah'ın kelamı olan risalesinde fani olmuştur.
O risalede zerre-i miskal kadar kendi muradı değil beşeri olarak, belki tamamen Allah'ın muradını ve Allah'ın risaletini ümmetine net bir şekilde aktarmıştır. Ve a'lemu minallahi ma la ta'lemun. Ve a'lemu minallahi. Allah tarafından benim bildiğim ma la ta'lemun, siz bilemezsiniz. Bu ayette bazı gruplar var. Diyorlar ki gaybi Allah bilir. Allah'tan başka kimse bilmez. Evet doğrudur. Gaybi Allah bilir. Ama Allah dilerse evet Allah Celle Celaluhu o gaybi bazı malumatları kendi sevdiği kullarına, peygamberlerine bildirirler. İşte bu ayet. Burada diyor ki ve a'lemu, ben daha biliyorum veya ben biliyorum minallahi Allah'tan, yani o bazı böyle gaybi şeyler Allah bana bildirmiş. Siz bilemezsiniz. Kim diyor? Allah Resulü diyor. Kimden diyor? Allah'tan diyor. Çünkü Allah Celle Celaluhu gaybi bilir. Gayb ona aittir. Ama dilerse Allah kendi peygamberine de o gaybi, bazı gaybi meseleleri bildiriyor ve bu ayet onun delilidir. Öyleyse yazıklar olsun o insanlara ki evet Allah'tan başka kimse gaybi bilmez. Evet Allah'tan başka kimse gaybi bilmez. Ama Allah dilerse işte bazı gaybi şeyleri kendi sevdiği kulları olan peygamberlere ve bizim peygamberimize de bildirmiştir bu ayetler. Yine başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak, yani Peygamber Selam, yani Cenab-ı Hak'tan böyle ubelligukum risalati Rabbi, ben Rabbimin risalesini, Rabbimin kelamını size tebliğ ediyorum, size anlatıyorum. Gerçekler neyse odur. Yani gerçek Allah'ın sözüdür. Allah'ın sözün dışında her bir sözde mutlaka sıkıntı olabilir. Ama Allah'ın sözünden sıkıntı olamaz. Peygamber de Allah'ın muradına, kendi muradını Allah'ın muradına hadim ettiği için zerre-i miskal kadar Allah'ın muradının dışına çıkmamıştır. Çıkmadığı için peygamber ne demişse doğrudur. İşte ayet bu. Ve ene lekum nasihun emin. Ve ben sizin için güvenilir bir ölçüyüm. Niye güvenilir bir ölçüyüm? Çünkü beni size peygamber olarak gönderen kim? Allah. Beni her türlü eksikten koruyan ve muhafaza eden ve ismet sıfatına mutassıf eden kim? Allah. Öyleyse ben sizin için eminim. Yani Allah'ın kelamı, Allah'ın risaleti sizin için dünyada ahirette saadet olduğu gibi ben de o saadeti, o saadetle, o Kur'an'la sizi saadete davet ediyorum. Başka hiçbir gayem yoktur. Öyleyse bana güvenin ve benim her bir söylediğime de amenna tasdik edin ve kurtuluşa erin. Peygamber Aleyhisselam biat alıyor. An Ebi Rukbete, Rukayyete Temimi bini Evs-Dari radıyallahu anh sellem kal. Ed-dinu nasihatu. Peygamber diyor ki din nedir? Din nasihattır. Nasihat nedir? Din samimiyettir. Din ciddiyettir. Din hakikattir. Din gülmek değildir. Din işi hafife almak değildir. Din ciddiyetsizlik hiç değildir. Din bir kuraldır. O kuralı başka kurala asla benzetilmez, benzetemezsin. Din çok ciddiyet, çok samimiyet, çok ihlas ister. Kulna limen? Sahabe diyor ki biz dedi ki kim için? Kâle Peygamber dedi ki lillahi evvela, Allah için, ve li kitabı kitapları için, ve li Resulü peygamberi için, ve li eymetil muslimine ve ammetihim. Din nasihattır, din samimiyettir, din hayır haklıktır. Sahabeler kim için ya Resulallah diye sordular. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Allah için, kitabı için, Kur'an'ı için, peygamberi için, Hazreti Muhammed'i için. Evet, Müslümanların idarecileri ve bütün Müslümanlar için buyurdular. Evet, demek ki Müslümanın idarecisi Allah adına eğer hükmediyorsa ona biat etmek şarttır. Velev, evet. Yani ne diyor? Habeşi bir köle dahi olsa yine ona itaat etmeye mecbursunuz. Evet, bu hadis Müslim'de geçiyor. Yine Cerir bin Abdullah kâle bayâhu sellem ala ikameti. Peygamberimize biat ettik. Nasıl? Bakın diyor ki ben Resulullah selleme evet namazı tadili erkanla tas tamam kılmak olarak biat ettim. Zekat şartlarına riayet ederek biat ettim. Ve dedim ki zekat şartları bütün tamamen tas tamam vereceğim. Ve her Müslümana nasihat etmek üzere biat ettim. Bu da hem Buhari hem Müslim'de. Demek ki Dini omuzlamak sadece alimlere mahsus değil. Sadece bir kurum olan Diyanete mahsus değil. Dini bilen her bir Müslüman en asli vazifesidir. En asli vazifesi olan Allah'ın bu dinini gücümüz nispetinde kendimize evvela, sonra ailemize, sonra komşumuza, sonra imkan nispetinde herkese dinin güzelliğini anlatacağız. O güzellik Allah'tandır. O güzelliği aktaran bize Resul-i Ekrem Aleyhisselam'dır. Yine Enes'ten Enes naklediyor Peygamberimizden, diyor ki kal la yuminu ahadukum hatta yuhibbu li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Evet, sizden biriniz kendisi için arzu edip istediği şeyleri ehli iman kardeşi için de arzu edip istemedikçe kamil imana sahip değildir. İmanın kemalatı evet fenafil ihvan. Yani mümin kardeşi için de istemelisin ki o kamil imanı elde edesin. Yoksa imanın nakıstır. Allah'ım o fenafil ihvan, o innemel mu'minune ihvetun hakiki manasını Allah'ım bizi vakıf eyle ve o ayeti yaşayan müminlerden eylesin Cenab-ı Hak bizleri. Üstadımız da Allah ondan razı olsun bazı tabirler vardır. O tabirler zahirde yani muhaliftir hakikata. Ama hakikate muhalif değildir. O tabirler nedir? 4 tane tabir var. İlem eyyuhel aziz üstadımız diyor. Cenab-ı Hakk'ın evet Allahu alem. Allah daha iyi bilir. Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Erhamur Rahimin. Allah en şefkatlidir. Ehsenul Halikin. Allah en güzel yaratıcıdır. Şimdi ef'alu tafdil neyi ister? Karşındaki başka bir şeyi olacak ki onu onun üzerine tafdil edeceğiz. Diyoruz ki mesela bir kural, nahvi bir kural. Zeydun afdalu min Amrin. Zeyd Amr'den daha üstündür. Daha iyidir. Hangi yönden? Ahlak yönünden. Hangi yönden? İlim yönünden. Bak Zeyd'in karşısında Amr var. Ama burada Allah'ın karşısında daha bilen biri var mı? Allah'ın karşısında daha büyük biri var mı? Büyük biri var mı? Bilen biri var mı? Allah'ın karşısında şefkatli biri var mı? Allah'ın karşısında yani güzel biri var mı? Evet. Bütün bilgiler, bütün büyükler, bütün şefkatler, bütün güzellikler Cenab-ı Hakk'ın ilim, evet, ekber sıfatının, erham sıfatının, ahsen sıfatının birer gölgesidir. Evet, gölge ise kesinlikle mukayesesi mümkün değildir. Mesela diyor ki Cenab-ı Hakk'ın evet Allahu Alem, Allahu Ekber, Erhamur Rahimin, Ehsanul Halikin gibi esma ve sıfat ve ef'alinde kullanılan ismi tafdil, bunlar hepsi ismi tafdildir, ef'al tafdildir. Tevhide nakıs değildir. Evet, Allah'ın birliğine nakıs değildir. Ya niye? Çünkü nakıs olsaydı başka bir Allah var, başka bir ilah vardır. Böyle bir ilah yoktur ki tafdilat olsun. Niye nakıs değildir? Zaman cevap veriyor. Çünkü maksat bizzat ve hakiki bir mevsufu, bizzat ve hakiki bir mevsufu gayri hakiki veya akli bir imkanla veya vehmi bir mevsufa tafdil etmektir. Şimdi tabir var, hakikati yoktur. Akli bir imkanla Allahu ekberu min kulli şey. Yani farz-ı muhal, yani ne varsa Allah hepsinden daha büyüktür. Allah'ın büyüklüğü karşısında bir büyük yoktur ki hatta ki tafdil edelim. Bu sadece tabir olarak var, yani akli imkanı olarak var ama hakikati yoktur. Vehmi olarak var ama hakikati yoktur. Öyleyse yani bu ifadeler Allah'ın tevhidine, tevhidinin sıfatı olan, esması olan, ef'alı olan bunlara nakısa değildir. Aynen bunun gibi ve keza bu ifadeler, bu a'lem, ekber, erham, ahsen ifadeleri İzzet-i ilahiyeye de munafi değildir. Allah'ın izzetine de zıt değildir. Neden? Çünkü maksat sıfat ve ahval-i ilahiye ile mahlukatın sıfat ve ef'ali arasında bir muvazene yapmak değildir. Buradaki maksat haşa haşa. Yani Allah'ın karşısında bir alim var. Allah'ın ilmi karşısında bir alim, ilim var. Allah'ın ekber sıfatı karşısında bir büyük var. Allah'ın erham, böyle bir şey yoktur ki. Böyle bir muvazene yoktur ki. Ta ki bir nakısa olsun. Yani ikisini bir seviyede tuttuktan sonra bunu ona tafdil etmek değildir ki. Ta ki bu kelimeler, bu dört kelime Allah'ın sıfatına, ef'alına, esmasına nakısa olsun. Evet, mesnuattaki kemalat, yani Allah'ın bütün mahlukatındaki o kemalat, o en güzel şeyler, en güzel, en büyük alimler, o en şefkatli insanlar, o en merhametli kişiler, o en güzel ustalar. Ha diyor ki, evet mesnuattaki kemalat, bütün mesnuattaki kemalat Yani mükemmellik Cenab-ı Hakk'ın kemalinden inikas eden küçücük bir gölgedir. Yani o küçücük gölge hakiki olan bir kemalatı ona kıyas edilmez, o muvazene edilmez. Masnuat sıfat-ı ilahiye ile muvazene hakkında kesinlikle böyle bir sıfata sahip değildir. Böyle bir malikiyeti de yoktur. Öyleyse bu dört sıfat a'lem, ekber, erham, ahsen Cenab-ı Hakk'ın zatına, sıfatına, esmasına, ef'alına nakısa değildir. Bu tabirler söylenir. Sadece ne olarak söylenir? Ya akli bir imkanla veya gayri hakiki bir mevsufla veya vehmi olarak söylüyorsun. Yani tabir var, bunun hakikati yoktur. Bu farazidir. Farazide de kıyas olmaz. Cenab-ı Hak bu dersleri okuyup, anlayıp, yaşayıp, marifette kemala doğru gitmeyi, o marifet içinde muhabbeti bulmayı, ilahi ente maksudi manasına mazhar olmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.